Bir param var. Ayran parası, kola parası ama.
Nereden buluyorsun sen o paraları?
Topladım onda. Ya kardeşime, bıktım ona para vermekten. Sen 25 lira vermişim eve sokmam diyor bana. He.
25 lira mı?
He, evet her gün veriyor. He.
Ne yapacakmış 25 lirayla?
Her gün alıyor abla. 3 seneden beri veriyor. 3 seneden beri veriyor.
25 lirayla ne yapacakmış?
Ya her gün veriyorum, her gün.
Tamam veriyorsun da ne yapıyor? Ekmek mi alıyor, su mu alıyor?
Sigara alıyor.
Maaşı yok mu kardeşinin?
Var, annesinin maaşını alıyor.
E senin annen de değil mi onun annesi?
Ya ayrı, annemiz öleli 60 yıl oluyor. Şöyle. Dört.
Sen okula gittin mi?
Gittim beşe kadar.
Sayabiliyor musun paraları?
Hı-hı.
Sizin evde bir olgun birisi yok mu? Size kim yemek yapıyor?
Yemek yemiyorlar, aldırıyorlar.
Hep dışarıdan yani.
Evet, ha.
Para dayanmaz ki öyle.
Evet. Ne?
Millet sağ olsun veriyor değil mi?
Hı.
Kandırıyorsunuz.
Şöyle. 10, 20 kağıt. Ha.
Şimdi sen onu abine mi vereceksin?
Ha?
O parayı abine mi vereceksin?
Kardeşime veriyorum, kardeşime.
Kardeşine mi vereceksin?
Ha. 25 lira her gün. Terbiyesiz.
Peki birisi böyle elindeki paraları alsa ne yapacak kardeşin?
Almıyor abla, almıyor. Veriyor. Ben veriyorum.
Ya yoldan sen eve giderken biri çekti önünü çevirdi ver paraları dese.
Aa, yok. Ya. 20 kağıt.
Bıktım ona para verme. 4 seneden, 3 seneden beri veriyor. Terbiyesiz. Kola aldırıyor. Bak bunları ona aldım abla bak. Muz. Erkek şey, vişne. Bir de baktığım halde. Aha, terbiyesiz.
Sen kaç yaşındasın?
87.
Ne?
87.
Sen buralı mısın?
Burası. Ha.
Bir yerden göçmen falan değilsiniz değil mi?
Yok.
Kardeşin de vardır 70 falan.
72 galiba. 72. İyi, evet, evet.
Evli mi o da?
Kocası öleli 60 yıl oluyor.
Ha, kız kardeşin bu sene.
Hı.
Abin falan yok mu?
Hı, yok.
Erkek kardeşin?
Yok. İki kız kardeş. Ah, ah. Param olmasa ne yapacağız bakalım. Sokakta kalırsın diyor bana.
Kira mı sizin eviniz?
Evet. Kira, ben veriyorum kira.
Kirayı nasıl veriyorsunuz?
Ben veriyorum.
Nasıl veriyorsun? Paran yok.
İşte biriktiriyoruz kumbarada.
Ne kadar kira veriyorsun? 60 lira mı?
500.
Sen nerede oturuyorsun? Zafer Okulu'nun orada mı?
Şu aşağıda şu.
E madem ablanın maaşı var oradan versin.
Abla vermiyor. Alıyor işte ne bileyim. Ha, param varsa veriyorum. Boş ver. Allah kahretsin. Allah belasını versin onun.
Okuma okuma bela okuma.
Terbiyesiz kadın.
Bence onun aklı biraz daha başında gibi. Sen dışarıda para topladığına göre o evde seni kullanıyor.
Utanmaz.
Devletten de yardım alıyorsunuzdur siz.
Yok ama.
Erzak falan.
Ha, ben istemiyorum.
Ablan alıyordur ama.
Ne alıyorlar diyor. Heh, poşetleri güzel poşet. Heh.
Pazartesi günü Sultan doğum yaptım.
Bana bunlardan versene abla.
Veremem.
He.
Bir kere sen böyle benden para istedin. Verdim sana. Sonra karnım aç dedim. Verdim sana. Gittin attın.
Ne hatırla.
Bende geçmiyor kredin yani.
Açmayacaksın mı onu?
Hayır açmayacağım, yemeyeceğim. Seni görsün diye koydum buraya. Karnım aç dedim.
Oo.
Benden istedin. Dünyanın parasını verdim. Sana yemek yedirttim. Çöpe attın.
Değil mi? Hatırlamıyorum.
Hatırlarsın.
Kenara, kenara.
25 lira param var. 8 lira bu. Git marketten al. Sana diyor. 8 lira. 25 lira param var ya marketten alabilirsin.
Ne?
Bundan.
Ha. Sabahleyin hoşuma gidiyor abla. Kahvaltıyla. Kahvaltıyla. Sabahleyin ayran da içiyorum. Kola içiyorum ondan sonra.
Sigara da içiyorsun.
Ha evet abi. Bir paket. Bir iki saat sonra sigara bitiyor. Bir iki saat sonra.
E nasıl alıyorsun para?
Ya veriyorlar. Ay, sağ, sigara parasını çıkartıyor. <laughs>
2 saatte bir sigara parası mı çıkartıyorsun bir paket bitiyorsa? 10 lira olsa içtin sigara.
15, 16 lira. Uzun kent.
Uzun kent içiyorsun bir de. <laughs> 2 saatte bir para mı dayanır ona kız? He? 2 saatte bir para mı dayanır sigaran bitiyorsa?
İki saat değil, ondan sonra içmiyorum daha. Şimdi içmiyorum.
Akşamları da içiyorum ben görüyorum seni. Cama çıkıyorsun hızlı hızlı içiyorsun.
Aa, ben değilim o. Aa, içmem, ben evde içmiyorum.
Sensin o.
Evde içmiyorum.
Camdan camdan çıkıyorsun böyle balkon gibi yerde.
Aa, aa, aa.
Gördüm işte.
İçmiyorum abla, evde sigara içmiyorum ben.
Evde içmiyorsun cama çıkıyorsun.
Ya, hatırlamıyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum. Gel.
Ekleme yapıyor sadece.
Ha?
Ekleme yapıyor sadece.
Sürüyor işte. Aa!
Sen biliyor musun hastane arabaları ne zaman da bir geliyor buraya?
Abla bizi geçiyorlar ama. Hı.
Ya bugün de anormallik var ya. Gelmesi lazım aslında. En azından saat başına gelmesi lazım. Saat başına gelmedi.